İyi günler arkadaşlar. Yatırım serisi videolarımıza hoş geldiniz. Bugün piyasaları genel bir değerlendirmesini yapacağız. Pazartesi günü yapmış olduğumuz son değerlendirmeden sonra durumda bir değişiklik var mı? Piyasalar sakinleşti mi? Artık işlerimize bakabilir miyiz? O konuda bir değerlendirme yapacağız. Bu arada başka bir video paylaşmadım çünkü önce genel piyasaların bir oturması gerekiyordu. Endeksleri ve diğer hisse senetlerini değerlendirmenin de çok fazla bir alemi olmadığını düşündüm. Şimdi piyasaları değerlendireceğiz. Ona göre bakalım bir düzelme varsa ve yetiştirebilirsem bunun arkasından bugün ikinci videom olan yerli endeksleri de bir değerlendirmeyi düşünüyorum. Arzu ederseniz hemen başlayalım. Her zaman olduğu gibi dolar endeksinden başlıyoruz. Bu büyük düşüşten sonra, aşırı tepkiden sonra kendini hafif toparlamış gibi gözüküyor. Bu Bollinger Band'da da dikkatinizi çekmiştir. Artık kanalın içine girmiş durumda. Bu da piyasaların bir parçada olsa nefes almasına yarıyor. Her zaman söylediğimiz bir şey vardı. Aslında dolar endeksi düşmesi piyasalar için olumlu bir etkiydi. Ama böyle gereksiz ve anormal düşüşler, aşırı tepkiler piyasa için endişe yaratıcı olabiliyor. Evet, şu anda biraz toparlanmış gibi gözüküyor. Bu bundan sonra düşmeyeceği anlamına gelmez ama piyasalar bir parça da olsa soluklanmış ve normale dönmüş gibi bir grafik gösteriyor bize. Ve 10 yıllıklara şöyle bir göz atalım. 10 yıllıklarda durum nedir? Aynı şey dolar endeksinde olduğu gibi 10 yıllıklarda da ciddi bir düşüş yaşanmıştı. Ama ondan sonra çok hızlı bir şekilde kendisini toparlamaya başladı. Bugün tekrar ufak da olsa bir düşüş içinde ama bu bugünkü kapanış önemli. Ben tekrar bunun %4'ler civarına, faizin %4'ler civarına getirip normale döneceği kanaatindeyim. Bakın bu grafikte de artık işler yoluna girmiş durumda. RSI'da hala alım bölgesinde ama bu aşırı satım tehlikesi geçmiş durumda. Artık normal grafikte Bollinger Band'da da bantın içine girmiş ve normal reaksiyonlarını gösteriyor deyip altına geçmek istiyorum. Bu dönemde en dirençli olan altındı. Altın görmüş olduğunuz gibi hala kararsız bölgenin içinde bir türlü bu 50 noktasını kırıp aşağıya doğru dönmüyor. Bu niye bizim için önemli? Bizim alım fırsatı veren noktaları tespit etmemiz için önemli. Eğer altına yatırım yapmak istiyorsak alınabilir düzeyler olan RSI 40'ın altına inmesini beklememiz gerekiyor. Bu tekrar yükselebilir ama bu demek değildir ki altın bir aşırı değerlendirmeye girecek. Böyle bir şey söz konusu değil. Bu yatay seyri devam ediyor olabilir. Bu belirsizlik dönemlerinde altın diğer enstrümanlara göre daha dirençli. Ama eğer yatırım yapmak istiyorsak bunun alım noktasına gelmesini beklememiz lazım. Bu bizim için önem arz ediyor arkadaşlar. Bu büyük düşüşte de gördünüz. Alım yerinin üstünde alım yapan arkadaşlarımız bu dönemi zararla kapattılar maalesef. O yüzden sisteme sadık kalıp 40'ın altına inmesini beklemekte fayda var ki şu anda da gördüğünüz gibi hacim de oldukça düşük seviyelerde seyrediyor. Gümüşe geçelim, bakalım gümüşte durum neymiş? Gümüş de bu düşüşten etkilendi. Diğer enstrümanlar kadar olmasa da o da bayağı büyük mumlarla aşağıya doğru indi. Ama şu anda henüz Bollinger Band'ın içinde. Bu şekilde düşmesi sağlıklı bir düşme. Eğer bu Bollinger Band'ın dışına çıkmış olsa ve 30'un altına inmiş olsa bu artık bu enstrüman için ciddi kayıplar anlamına geliyor. Şu anda gümüş alım noktasında. Eğer sisteme uyan arkadaşlarımız varsa buralar alım için uygun noktalar ki RSI'da da kafasını çevirmiş durumda, 31.64'ten geri dönmüş vaziyette. Şimdi peki bu dönemde altına mı gümüşe mi rağbet etmek lazım? Onun için de ikisinin arasındaki korelasyonu gösteren altın gümüş rasyosuna şöyle bir bakalım. Aşırı satım bölgesinde, aşırı alım bölgesinde pardon, aşırı alım bölgesinde olan rasyo artık düşüş sinyalleri de vermek üzere. Bir süre daha buralarda takılabilir. Panik yapmanıza gerek yok. Şu anda burada her şey yolunda gibi ki burada şurada da görmüş oluyorsunuz. Büyük bir mumla ciddi bir hacim yapmış vaziyette. Bunları direkt takip ederseniz böyle aşırı hacim şişmelerinde bir geri dönüş sinyali olabiliyor demektir. Bunu takip etmenizde fayda var. Ben gümüşün altına göre bu dönemde biraz daha iyi getiri sağlayacağını düşünüyorum ama bunun için bu 70 noktasının altına inmesi önemli. 70'in altına inip düşüş trendine girmeye başlarsa Gümüş altına göre oldukça avantajlı bir duruma gelecektir arkadaşlar. Ve hemen petrole de şöyle bir bakalım. Petrol epey bir süredir zaten alım bölgesinde, bu büyük düşüşten o da nasibini aldı ve şu anda RSI'da geri dönmüş vaziyette. Ben ufak ufak da olsa petrol yatırımlarıma devam ediyorum. Sistem ne gerektiriyorsa onu yapıyorum. Çünkü böyle dönemlerde özellikle elinizde bir sistemin olması, bir stratejinizin olması çok önemli ve buna da sadık kalmanız size kazanç kapılarını açar demektir. Bugün ufak bir düşüşle başladı güne ama bunun seyri şu anda alım bölgesinde, buralarda olduğu sürece, 40'ın altında olduğu sürece de alıma devam edilmesinde herhangi bir sıkıntı yok gibi. Buralar alımdan daha ziyade fiyatların ucuz olduğunu gösteriyor bize bildiğiniz gibi. Önemli olan da malı ucuzdan alabilmek zaten. Şimdi Amerikan piyasalarına şöyle bir bakalım ve ilk bakacağımız şey teknoloji endeksi Nasdaq. Nasdaq'ta durumlar neymiş? Bakın gaplı düşüşlerden sonra 17.421 noktasından ki burası oldukça kuvvetli bir destekti. Buradan geri dönmeye başladı. Burayı kendisine destek yaptı. Dün itibariyle yine bir düşüş yaşandı ama artık işler yoluna girdi diye düşünüyorum. Çünkü burada Bollinger Band'ın içine girmiş vaziyette. Zaten burada da daha önceki durumlar gibi RSI 30 noktasından geri dönmüş, kafasını çevirmişti. Ben alım noktamı bildiğiniz gibi RSI kafasını çevirdikten sonra yapıyordum ki şu anda bu piyasa benim sistemime son derece uyuyor arkadaşlar. Bakın hacimdeki bu ilişkiyi de size göstermek istiyorum. Ne zaman 70 noktasının üzerine çıkarsa ki burada ilk çıktığı noktada çok kuvvetli bir hacim artışı var. Neredeyse iki katına yakın. Bu artık trendin döneceği anlamına geliyor ki o buraları gösteriyor. Ondan sonra bir süre daha yükselmiş ve trend aşağıya doğru ciddi bir şekilde inmiş. Keza aynı şey burada da bu ilk yükselişi diyebileceğimiz noktada da normal hacmin iki katı kadar neredeyse yükselmiş bu noktalarda ve buradan itibaren de bir düşüş yaşamış. Bu hacim olayları keza aynı şeyi burada da görüyorsunuz. Bu tepeden itibaren böyle ciddi yüksek bir mum gördüğünüz takdirde bunun bir geri dönüş sinyali olduğunu anlayabilirsiniz. Benzer şeyler Düşüş noktalarında da keza yaşayabiliyoruz. Bu kadar net bir ifade etmese de bizi hacim artmış arkadaşlar. Demek ki buralarda oldukça ciddi işlemler yapılmış. Keza aynı şey bakın bu noktada var. Normal seyrine göre buralardayken bu noktalara kadar çıkmış ve hacimdeki bu artış bir trendin başlangıcını gösteriyor. Şu anda bizim alt kanalımıza dokunmak üzereyken dönmüş. Zaten bu bizim beklentimiz doğrultusunda olan bir olaydı. Bunu kırmadığı sürece bu yükseliş trende devam edecek anlamı da taşıyor. Nasdaq'ta işler yolunda gibi gözüküyor. Dediğim gibi dünkü kuvvetli düşüşe rağmen bu ufak da olsa bir kar satışı anlamına da gelebilir. Tabii bilemiyoruz bundan sonra fiyatların hangi yönde hareket edeceğini kimse tahmin edemez. Buradan tekrar dönebilir. Önemli olan bizim için kritik noktalar fiyatların burada Nasdaq için son derece uygun olduğunu gösteriyor ki muhtemelen yarın çekmeyi düşündüğüm muhteşem yedili ve hemen arkasından çekmeyi düşündüğüm yabancı ETF'ler videosunda da göreceksiniz. Şu anda fiyatlar normal piyasa şartlarına göre bizim bu RSI'dan anladığımız o son derece uygun ve düşük. Sadece bizim yapmamız gereken bu verilen sinyaller zamanı geldiği zaman bize ne anlatıyor onun yorumunu doğru yapabilmek. Biz bir stratejimiz var ve bu stratejiye uygun hareket ediyoruz. Buralar bize artık alım yapılabilecek noktalar olduğunu gösteriyor. Bunları hemen bugün yarın olarak değerlendirmenize gerek yok. Sadece fiyatların uygun olduğunu bilin. Buralardan aldığınız zaman buralardakine göre çok daha cazip rakamlar elde etmiş olacaksınız. Piyasanın yönünü kimsenin kestirebilmesi mümkün değil arkadaşlar. Buradan daha da aşağıya inebilir, yukarıya da çıkabilir. Önemli olan siz sistemin gereğini yapabilmeniz, aşağı doğru gittiği zaman ne yapacağınızı bilmeniz, yukarı çıktığı zaman da ne yapmak gerektiğini tahmin edebilmeniz. Önemli olan konu bana göre tamamen bu. S&P 500'e bakıyoruz. S&P 500'de görmüş olduğunuz gibi o yükselişin tepkisini verdi. Aslında biz buna biraz da yükselişin teyidi de diyebiliriz. Bu noktadan, yani şu görmüş olduğunuz yükseliş trend kanalından geri dönmüştü. Bunu az bir şey aşağıya indikten sonra şimdi yükseliş için bu noktaya gelip bir teyit alıyor. Eğer bu burada kalmayı başarırsa buradan itibaren geri dönme ihtimali yüksek. Şu anda Bollinger Band'ın alt sınırlarında çok yakın. O da RSI'da alım bölgesi içinde. Bu mantıkla hareket etmenizde fayda var. Buradan teyit alırsa bu yükseliş de eski haline gelecektir diye düşünüyoruz ama genel itibariyle trendimizde herhangi bir sıkıntı yok. Görmüş olduğunuz gibi 3. yükseliş bandı içinde genel itibariyle Amerikan piyasasında işler yoluna girmiş gibi gözüküyor deyip Avrupa piyasasına şöyle bir bakalım. Bu Alman borsasını temsil eden bir endeks, DAX endeksi. Bu da kafasını çevirmiş vaziyette ve alım bölgesinden gezinmekte, buralarda birazcık oyalanıyor. Bu da oldukça önemli, bize alım fırsatları veriyor diye düşünebiliriz. Evet, Alman piyasasına baktığımız zaman onun da alım bölgesi içinde olduğunu, artık RSI'nin kafa çevirdiğini ve 30 noktasından itibaren geri döndüğüne şahit oluyoruz ki bir önceki durumlardaki yükseliş trendlerini de incelemenizde fayda var arkadaşlar. Ne zaman alım fırsatı verdiyse, bakın burada da güzel bir alım fırsatı verdikten sonra bu büyük yükselişi görmüş oluyorsunuz. Her zaman bu noktaları bir borsa kolay kolay yakalamaz. Yakaladığı zaman da bunları iyi değerlendirmemiz gerektiği kanaatindeyim. Az önce hacimdeki belirgin noktalardan bahsetmiştim. Bakın bu da aşırı alım bölgesine geldiği noktada kendi normal hacim boyunun iki katından daha fazla bir yükseliş olmuş ve ondan sonra burada bir düşüşle karşılaşmışız. Keza bunu diğer hacim noktalarıyla da kıyaslayabilirsiniz ki şu noktalarda hacim bu kadar artmışken bunun kırmızı ya da yeşil olması çok önemli değil. Düşüş başlıyor. Benzer şey buradaki tepelerde de yaşanmış, aşağıya doğru düşüyor arkadaşlar. Bunları hacimde de her zaman %100 garanti bir ifadesi olmasa bile size ufak da olsa bir sinyal verdiğini anlatmak için gösteriyorum. Hacimdeki bu ani artışlara da dikkat etmenizde fayda var. Şu anda DAX'da Bollinger Band'ın içine girmiş, normal seyrine dönmüş vaziyette deyip Bitcoin'e şöyle bir bakalım. Bitcoin'de durum nedir? Keza burada dikkatimizi çeken gene hemen hacim var. Bu hacim dip yaptığı noktalardan, RSI'nin düştüğü noktalardan itibaren görüyoruz ve bu hacimden sonra da fiyatlar da az da olsa toparlanmaya başlamış ve Bollinger Band'ın altına girmiş. Bunun ne kadar tepki göstereceğini şu anda kestirebilmemiz mümkün değil ama bu yüksek hacim bize ciddi şeyler anlatıyor. Bunu dikkate almamız lazım. Bakın keza aynı şey bu noktalarda artık bir düşüşün başlayacağını söylemiş ve ondan sonra da düşmeye başlamış. Bu noktaya da dikkat etmenizde fayda var. Epey bir süredir hacim, RSI ve fiyatlar ilişkisini incelemeye çalışıyorum. Bu konuda daha tam kesinleşmiş sonuçlarım olmamasına rağmen böyle ufak güzel sinyaller vermesi dikkatimi çekti. Onun için bu durumu da sizlerle paylaşıyorum. Keza burada da çok güzel, hatta iki tane yükselen mumla cevabını vermiş hacim. Bundan sonra RSI düşmeye başlamış, fiyatlar da yatay seyre girmiş. Şimdi Bitcoin'e durum ne olacak peki? Önünde 58.256 gibi bir direnç noktası var ki bu direnç noktası bakın daha önce de güzel noktalarda test edilmiş, geçmişte de keza test edilmiş bir nokta. Burayı kırıp geçerse şu bantın içine girmiş olacak. Epey bir süredir bu kanalın içinde hareket ediyordu zaten. Kanala tekrar dönmesi işlerin biraz daha yoluna girdiği anlamı taşıyor ki ben bu dönemde RSI'deki bu dönüşü gördükten sonra Bitcoin alımlarıma sisteme uyarak hız vermiş durumdayım. Ama bütün bunları kademeli olarak yapıyorum. Çünkü dediğim gibi piyasanın durumunu kimse kestiremez. Buradan tekrar düşebilir. Düşebilirse ben kademeli alımlarıma devam ederim ama yükselmeye de devam ederse aldığım kısım kar yazmaya başlayacaktır. Ben olayı bu şekilde değerlendiriyorum. Bizim İstanbul borsamıza şöyle bir bakmak istiyorum. Bu düşüşte en fazla yarayı alan borsalardan bir tanesi İstanbul borsası. İki tane kuvvetli mumla ki hele bir tanesi sürekli devre keserek pazartesi günü yaşanmış olan bir durum söz konusuydu. Bu büyük düşüşten sonra o da ciddi bir destek noktasından geri dönmüş durumda 293'ler. Şurada bir direnç noktası daha var diyebiliriz. 301'ler, 302'ler şu anda oralarda geziniyor zaten. Çok kuvvetli olduğunu düşünmüyorum ama burayı kırıp geçerse çok daha sağlıklı olacak. O da 308 ve 340 bantı arasına tekrar girmiş olacak. Burada bir süre daha yatay seyrini gösterebilir. Bakın hacim olayını şurada tekrar etmek istiyorum. Burada tepelerdeyken zaten düşüş sinyalini vermiş bu büyük hacimli mum ve ondan sonra da RSI da çok hızlı bir şekilde aşağıya inmiş. Keza bunu diğer Bollinger RSI'nin 70'i geçtiği noktalardaki şu hacimlere dikkat ederseniz artık yavaş yavaş sinyal verildiğini ve çok yakın zamanda bir düşüş işlemi olacağını bize çok net bir şekilde anlatıyor. Peki borsamız bundan sonra ne olacak? Şu anda Bollinger Band'ın içinde bence herhangi bir durum gözükmüyor. RSI'da da 30 noktasının üzerine çıkmış durumda. Ben İstanbul borsasında endeksler konusu geldiği zaman daha net anlatacağım bunu. Ama şu anda alımlarıma kademeli olarak başlamış durumdayım. Fiyatların burada oldukça uygun olduğunu düşünüyorum. Bizim sistemimizde rakamlara bakmanın çok fazla bir anlamı yok. Çünkü biz sadece sistemsel olarak fiyatların uygun olup olmadığına bakıyoruz ki şu anda RSI bana fiyatların son derece uygun olduğunu söylüyor, onu anlatıyor. Bu da benim için önemli bir kriter. Keza burada bir pozitif uyumsuzluk da söz konusu. Bu da fiyatların artık bundan sonra yükselme ihtimali olabileceğini gösteriyor bize. Evet, piyasaların genel durumu bu. Ben artık yavaş da olsa bir soluklandığını, nefes aldığını, piyasaların biraz daha yoluna gireceğini düşünüyorum. Özellikle Amerikan piyasasında, yani gerek Dow Jones olsun gerek Nasdaq, S&P olsun, buralarda işlerin biraz daha sağlıklı ilerleyeceği kanaatindeyim. Oralarda buna çok fazla müsaade etmeyeceklerdir. Özellikle seçimler yaklaşırken insanları böyle bir psikolojik atmosferin içine sokmak istemeyeceklerdir diye de düşünüyorum. Ve stratejimi bunun üzerine kurmuş durumdayım. Ama her zaman karşımıza çıkmayacak fırsatlarla karşı karşıyayız. Alım noktası ifadesini kullanmak istemiyorum ama fiyatların oldukça uygun olduğu birçok enstrümanda, bu hisse senetleri olsun, emtialar olsun veya yabancı ETF'ler olsun, güzel imkanlar sağladığı kanaatindeyim. Piyasadaki şartlara göre şu anda ürünler oldukça ucuzdur diye düşünüyorum. Bu daha da ucuzlamayacak anlamına gelmez ama artık yolun sonundayız. Fiyatlar buradaki tepkiye baktığımız zaman daha fazla düşmemesi gerektiğini anlatıyor bize. Dediğim gibi az bir miktar daha inmiş olsa bile bu yatırımcının tercihi değil arkadaşlar. Yatırımcı artık fiyatların uygun olduğunu ve yavaş yavaş piyasaya girildiğini anlatıyor bize RSI stratejimize göre. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı, sıhhatli, huzurla kalın. Bol kazançlar arkadaşlar.